Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kartal'ın bu çıkışı ilginç gerçekten de. Ee, acaba bu görüşte olan başka kulüpler var mı? Ee, yani belki Hasan Kartal gibi bu federasyon görevde kaldığı müddetçe ben bir daha görev almayacağım e, diyen olmayabilir. Ama bu federasyon değişmeli biçiminde bir görüşe sahip kulüp yönetimi var mı? Bu soru şundan dolayı önemli. Ee, kuşkusuz Futbol Federasyonu kulüplerin istediği biçimde karar almaya daha yakın. Ee, hele hele bu dönemde, çünkü Temmuz ayının sonunda e, Ankara'da Futbol Federasyonu olağan genel kurulu yapılacak. E, dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde bir de bu konuları çok daha fazla e, önemli tartışacağız. İşte son gelişmeler bu şekildeydi bu konuyla ilgili olarak da. Şimdi Fenerbahçe'ye geçiyoruz. Fenerbahçe'de gündemin ilk sırasında seçim değil. Orada da kongre var. Haziran ayının üçüncü haftasında teknik direktör seçimi var. Aday listesinde Nuno Espirito Santo, Paulo Fonseca ve Ralf Rangnick öne çıkıyor.
Fenerbahçe'de teknik direktör arayışı sürüyor. Farklı ülkelerden teknik adamların yer aldığı aday listesinde Nuno Espirito Santo öne çıkıyor. kırk yedi yaşındaki teknik direktörle anlaşma olasılığı diğerlerine göre daha yüksek. Wolverhampton'la sözleşmesi biten Portekizli teknik adam daha önce Rio Ave ile Valencia'da çalıştı. Santo'nun ismi İngiliz basınında Everton ve Crystal Palace'da anılıyor. Roma'dan ayrılan Paulo Fonseca da Fenerbahçe'nin gündeminde. Geçtiğimiz yıllarda Sarı lacivertlerin teklif götürdüğü kırk sekiz yaşındaki çalıştırıcının menajeri bu kez ilk adımı attı ve Fenerbahçe ile temasa geçti. Başkan Ali Koç'un görüşmeyi değerlendirdiği öğrenildi. Porto, Braga, Shakhtar Donetsk ve Roma'yı çalıştıran Fonseca'nın kariyerinde üç Ukrayna şampiyonluğu, birer Ukrayna ve Portekiz Süper Kupası'yla bir de Portekiz Kupası mevcut.
Difficile.
Ralf Rangnick ise deneyimleriyle öne çıkan isimlerden. İki yıldır takım çalıştırmayan altmış iki yaşındaki teknik direktör, Schalke sıfır dörtte Bundesliga şampiyonluğu, Almanya Kupası ve Almanya Süper Kupası kazandı. Porto Teknik Direktörü Sergio Conceição ve Marsilya'dan ayrılan Andre Villas-Boas da Sarı lacivertlerin listesinde. Ancak bu iki teknik adama birçok önemli kulübün talip olması Fenerbahçe'nin işini zora sokuyor.
Yaşar mesaj göndermiş. Kimse boşuna uğraşmasın, Fenerbahçe Almanya'dan Joachim Löw'ü getirecek. Buna inanıyorum diyor. üç hafta sonra takımın başında olur diyor. Önce çünkü Fenerbahçe'nin teknik direktörüyle ilgili olarak e, onu çözmesi gerekiyor. Dahası ama Löw'e gitmişti Fenerbahçe ilk olarak. E, Başka teklifler de var Löw'e ve hemen bir karara varmak istemediğini ifade etmişti. Ee, bir dönem Fenerbahçe ile çalıştırmıştı Löw, hatırlayacaksınız. Nuno Espirito Santo ile ilgili olarak ilginç bir detay da var. Onu da paylaşmak istiyoruz sizlere. Ee, gelen haberler bu teknik adamla Fenerbahçe'nin efsane futbolcularından Alex de Souza'nın çok yakın ilişkisinin olduğu yönünde ve bu ilişkiden dolayı da eğer Nuno Espirito Santo ile anlaşılırsa Alex de Souza'nın onun yardımcısı olabileceğine yönelik bu haberleri de yakından takip ediyor olacağız.
Fenerbahçe için flash teknik direktör açıklaması. Fenerbahçe'nin eski kaptanlarından Ümit Özat, Emre Belözoğlu döneminin resmen sona ermesinin ardından Sarı Lacivert takımın yeni teknik direktörünü açıkladı. Ümit Özat, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörünün Rafael Benitez olabileceğini öne sürdü. Kişisel sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Özat, Rafael Benitez Fenerbahçe'nin hocası olacak yüzde doksan dokuz nokta dokuz dedi. Daha sonra bu iddiasına ek olarak Benitez ve yardımcıları İstanbul'u soruyorlar, Fenerbahçe'yi soruyorlar, İhtimal çok yüksek dedi. Ümit Özat, Rafael Benitez iddiası öncesinde ise Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu için verilen karar hakkında yorum yaptı. Sarı lacivertlerin eski kaptanı Ali Koç'un Emre Belözoğlu kararının doğru olmadığını savundu. Ümit Özat yaptığı paylaşımda, bir adamı seversiniz sevmezsiniz ama Fenerbahçe'nin hocası olarak görevine bu senede devam etmeliydi. Takımı en iyi o tanıyor ifadelerini kullandı. Fenerbahçe, Fabio Borini'de mutlu sona yakın. Sarı lacivert takım yeni sezon öncesi işi sıkı tutuyor. Transfer çalışmalarında gaza basan Fenerbahçe yönetimi hem yurt içinde hem de yurt dışında birçok isimle temas halinde. Bunlardan biri de Fatih Karagümrük forması giyen İtalyan sol kanat Fabio Borini. otuz yaşındaki deneyimli futbolcunun Sarı lacivert takımla büyük ölçüde anlaşma sağlandığı bildirildi. Yıldız oyuncunun Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzalaması bekleniyor. Kariyerinde Chelsea, Swansea, Parma, Roma, Liverpool, Sunderland, Milan ve Hellas Verona gibi takımlarda forma giydi. Son olarak iki bin yirmi birde Fatih Karagümrük'te imzaladı. Borini'nin İstanbul temsilcisiyle olan sözleşmesi iki bin yirmi ikide sona erecek. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise dört milyon euro. Fenerbahçe'de Alex de Souza sesleri. Fenerbahçe yönetimi Emre Belözoğlu'nun yerine teknik direktör arayışlarına başlarken Başkan Ali Koç yeni hocanın Portekiz veya Almanya kökenli olacağının sinyallerini vermişti. Yönetimin yeni sezon için Portekizli bir teknik direktörle anlaşma sağlaması halinde Alex de Souza'nın Fenerbahçe'ye yardımcı hoca olarak dönebileceği öğrenildi. Fenerbahçe formasıyla adını efsaneler arasına yazdıran eski kaptanın gelecek teknik adamla aynı dili konuşmasının yanı sıra Sarı lacivert takımı ve ligi son derece iyi tanıması bu düşüncenin temel sebebi olarak gösteriliyor.
Milliyet'in haberine göre her yabancı hocanın başlangıçta yaşadığı uyum sürecini yaşamaması adına da Alex'e sıcak bakılıyor. Alex de Souza kısa süre önce Sao Paulo on dokuz takımının teknik adamı olarak göreve başlamıştı. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra eski kulübü Coritiba'ya giden ve futbol hayatını bu ekipte noktalayan kırk üç yaşındaki Alex de Souza kısa süre önce Sao Paulo on dokuz takımında antrenörlük kariyerine başladı. Türkiye ile bağlarını koparmayan Alex, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarla Sarı lacivert taraftarlarla iletişimini devam ettiriyor. Başkan Ali Koç aldığı kararla iki bin on sekiz on dokuz sezonunda denediği ancak başarısız olan formüle döndü. Emre Belözoğlu'nun tecrübesini yeterli görmeyen Koç, bu nedenle yabancı ve tecrübeli bir isimle devam etmeyi kararlaştırdı. Başkan Koç, göreve geldiği ilk yılda yabancı teknik adam ve sportif direktörle uzun süre çalışmak istese de saha sonuçları bunu desteklemedi. Koç, ikinci dönemine girerken bu sefer de aynı ideali gerçekleştirmek istiyor. Benzer şekilde yabancı bir sportif direktör için de temaslar yapılıyor. Vedat Muriç'ten transfer açıklaması. Süper Lig'de sezon başı ve devre arası yapılan flash transferlere rağmen istediği sonuçları alamayan Fenerbahçe ligi üçüncü sırada bitirdi ve köklü değişiklikler kapıda. Bir süredir Fenerbahçe'nin transfer gündemini meşgul eden isimlerden olan Sarı lacivertlerin eski golcüsü Vedat Muriç'ten geleceğine dair flash bir açıklama geldi. San Marino ile oynadıkları dört bir yendikleri maçta Kosova milli takımının tüm gollerini kaydeden Vedat Muriç, Lazio'daki durumuna ilişkin geleceğim yalnızca bana bağlı olan bir şey değil. Lazio ile halen dört yıllık sözleşmem var ve bunu oynamak istiyorum diyerek takımda kalmak istediğini vurguladı. Öte yandan İtalyan basını da bu açıklamaların ardından topun artık yıldız futbolcudan çıktığını ve kulüp yönetimine geçtiğini vurguladı. Geçtiğimiz günlerde Lazio'daki görevinden ayrılan Inzaghi'nin Muriç'i kadroda tutma taraftarı olmadığı ifade edilirken takımdan ayrılmasıyla kararın yeni hocada olacağı bildirildi. yirmi yedi yaşındaki Kosovalı santrafor geçtiğimiz sezon başında on sekiz buçuk milyon euro karşılığında Lazio'ya transfer olmuştu. İtalyan ekibinde çıktığı otuz dört karşılaşmada iki gol atıp bir de asist yapan Muriç'in mukavelesi iki bin yirmi beşte sona eriyor.